En çok mesaj kadınlardan geliyor. En fazla abone kadınlar, en çok takipçi kadınlar, en çok kitaplarımı alanlar yine kadınlar. Neden arkadaşlar? Ya erkeklerin hiç mi psikolojik sorunu yok Allah aşkına? Yani erkeklerin ilişkilerinde hiç mi dertleri yok? Yani ya da ortada hiç dert yok da kadınlar dert mi yaratıyorlar? Çünkü erkekler öyle söylüyor. Ya sen sorun arıyorsun. Öyle diyor erkekler. Ya sen dert çıkartıyorsun. Ya böyle mi gerçekten? Yani kadınlar mesele mi çıkartmaya çalışıyorlar? Kadınlar problem mi arıyorlar? Zannetmiyorum. Zannetmiyorum. Hadi bir kadın böyle, iki kadın böyle ama yani ne kadar çok kadın bu sorunlardan bahsediyor. Ben bir kere, ha tamam sorun çıkartmaya çalışan insan vardır. Yani egosu ondan beslenen ama kaç kişidir? 100 kişide bir tanedir, iki tane. Hadi 100 kişide 5-6 tane olsun ama geri kalan gerçekten var olan sorunu çözmeye çalışıyor. Ha bazen bizler uslup olarak, dil olarak doğru dili bulamıyor olabiliriz. Çok fazla şikayet ediyoruzdur, çok fazla söyleniyoruzdur, çok fazla sorunları gündeme taşıyor. Evet, bunlar yanlış şeyler tabii. Yani surat asmak, küsmek, ses yükseltmek, öfke krizlerine girmek, tamam bunlar da bizim problemi çözme konu. Zaten bunu anlatıyorum ben. Hani problemleri nasıl çözeceğimiz, nasıl doğru bir dil, nasıl doğru bir ses bulacağımızı zaten 100 küsür videoda sürekli anlatıyorum. Bunu biliyorsunuz. Ama bu şu demek değil ki ben sorunu yanlış şekilde çözmeye çalışıyorum ama en azından sorundan kaçmıyorum. Kadınlar sorunlardan kaçmıyorlar arkadaşlar. Kadınlar problemleri çözmeye çalışıyorlar ve bu problemleri hayatlarının merkezine koyuyorlar. Evet, biz kadınlar evlilikle ilgili, ilişkiyle ilgili problemlerimizi hayatımızın ortasına koyuyoruz. Masanın ortasındaki bir tabak gibi sürekli orada, sürekli orada. Neden? Çünkü oradan besleniyoruz. Bizim en büyük ruhsal beslenme kaynağımız ilişkimiz. Bize böyle öğretildi. Yani bizler bu ihtiyaçları evlilik ilişkisi içinde tatmin etmeyi öğrendik. Hele hele birazcık içe dönük bir mizacımız varsa, dışarıda da bir sosyal hayatımız yoksa, çalışmıyorsak, çalışmamanın dışında hani mesela tamam çalışmazsınız ama böyle günleriniz vardır, işte dernek faaliyetleriniz vardır, arkadaşlarınızla buluşuyorsunuzdur, lise arkadaşlarınızla çıkıyorsunuzdur ya da ne bileyim işte kursa gidiyorsunuzdur, kendinizi geliştirmeye çalışıyorsunuzdur, bir ortamınız vardır. Ama bunların da hiçbiri yoksa belki yeni anne oldunuz, belki hamilesiniz, belki çocuklar çok küçük, herhangi bir sebepten, belki eskiden öyleydi ama şu anda hayat şartları sizi bu noktaya getirdi. İşte böyle olunca arkadaşlar, yani kadınlar hep bıdı bıdı eden, hep söylenen, problem çıkaran durumuna düşüyorlar ve maalesef bazen kendi hemcinsleri, <laughs> heyecanlıyım, kendi hemcinslerimiz tarafından bile işte ama o da çok suçlanabiliyoruz. Şimdi erkek ne yapıyor peki? Ya bir yerde bir problem varsa o problemden kadın da etkileniyor, erkek de etkileniyor. Kadın bu problemi çözmeye çalışırken çözmeye çalıştığımızı nereden anlıyorum? Çünkü kadınlar bana mesaj atıyorlar. Başka meslektaşlarıma da mesaj atıyorlar. Ben böyle imza günlerine falan bakıyorum. Kadınlar, psikoloji kitabı okuyan kadınlar, videoları izleyen kadınlar. Erkek ne yapıyor arkadaşlar? Erkek de sorundan etkileniyor ama erkekler bu sorunları çözmeleri gerektiğine ikna olmuyorlar bir türlü. Ve Hep kadınlar, Tülay Hanım eşimi terapiye nasıl ikna edebilirim? En çok gelen soru bu. Ya bir kere de bir erkek sorsun ya ben eşimi, yani aile terapisi istiyorum, eşimi nasıl ikna edebilirim? Çok az, inanın böyle üç, yani bir elin parmaklarını geçmez yani benim meslek hayatımda bir erkeğin <laughs> eşini ikna etmeye çalışması. Erkek peki etkilenmiyor mu? Erkek de etkileniyor arkadaşlar ama şu var, erkek de problemden etkilenmesine rağmen erkek için bütün bu problemine, bu aksaklığa rağmen, bu aksak kötü haliyle o ilişki, o evlilik sürdürülebilir bir şekilde. Ya diyor ki ya sürer ya bu şekilde, yürür ya diyor. Yürüsün diyor, yani bu bu şekilde de yürüyor diyor. Peki tatminkar değil, ne yapıyor? Erkek daha fazla dışarıda çünkü arkadaşlar. Erkek daha fazla. Şimdi şöyle bir senaryo yazalım. Yani iki tane küçük çocuk var. Kadın evde işten çıkmış. Çocuklarına bakıyor. Yani yeri geliyor 3 gün aynı tişörtle saçını bile tarayamıyor. Duş bile alamıyor. Biri düşünün, biri 6 aylık, biri 2,5 yaşında, iki tane çocuk peşinde, bir taraftan adamın ütülerini yapıyor. Adam işe gidiyor. Şimdi erkek işe gittiği anda orası bir sosyal alan. Orası bir beslenme alanı. Bir şey başarıyor. Bir yere ait. Onaylanıyor. Yani orada bir şey var. Hele hele bir de buna maalesef bir de buna şu eklendiği zaman bir başka kadının ilgisi, bir başka kadının bir başka kadın olmasa bile arkadaşlar diyor ki ben eve geç geleceğim. Ne yapacaksın? İşte arkadaşlarla yemek yiyeceğiz. Halı sahaya gideceğiz. Derbi maçı var, maç izleyeceğiz. Bilmem ne yerde. Kadın söylenince de ya işte ben de bir yere mi gidiyorum, arkadaşlarla buluşuyorum, nefes almaya ihtiyacım var falan diyor. Ve bu toplum tarafından da onaylanıyor. Kadın burada baskı yaptığı zaman diyor ki insanlar, belki kendi annesi bile, ama sen de kızım çok sıkıyorsun kocanı, o da gitsin bak adam çalışıyor. Erkeğe verilen o onay, o alan maalesef kadına verilmiyor. Ama kadın peki şöyle söylese, hayatım bugün çocuklara sen bak ben bizim kızlarla çıkıyorum dese, en başta kızın kendi annesi, kızım sen de işte yakışıyor mu diye. Zaten kadın kendine de yakıştıramıyor. Yani çok az bir kesim belki var aramızda, vardır bunu yaşayan, ama çoğu zaman kadına, erkeğe ve kadına toplumun verdiği ayrıcalıklar birbirinden farklı. Burada bir ikiyüzlülük var. Sadece bizde mi? Hayır, bizde değil. Avrupa'da da var, Amerika'da da var, her yerde var. Her yerde var. Bu problemler zannetmeyin ki sadece bize özgü. Kadından toplumun beklentisi, kadının kadından beklentisi, annesinin kızından beklentisi bile bu yönde. Bu yönde. Ama adamın biraz rahat etmesi. Adam biraz gitsin kafasını boşaltsın. Adam bir balığa gitsin. Adam balığa gider, adam maça gider, adam halı sahaya gider, arkadaşlarıyla içmeye gider, dolaşmaya gider. Ve şöyle bir şey var. Ama aldatmıyor ya. Ama orada o tok ve ben burada açım. Birlikte de bir şey yapalım. Kadın tabii ki bu birlikte bir şey yapalım derken, bakın çok aç olduğumuzda duygusal olarak aşırı talepkar olabiliyoruz. Aşırı talepkar olduğumuz zaman da erkek şey gibi geliyor ya, hani burada iyiyiz zaten. Şimdi bir kere bizim sevgili hanımlar Erkeklere bunu yani şimdi mesela şöyle bir bunu nereden çekmeye karar verdim bu videoyu biliyor musunuz? Bakın şöyle bir dün gelen iki tane mesaj vardı. Bir tanesi özellikle beni çok üzdü. Genç bir kadın yazmış. Demiş ki eşim 5 aylık hamileyken beni duygusal olarak aldattı. İlişkisinin devam ettiğini, düzelirsem ilişkisini bitireceğini söyledi. Benim ilgisizliğimmiş onu bu yola iten. Şimdi bakın böyle can havliyle, böyle can acısıyla gelen mesajlar var. Hani bir sihirli cümle keşke olsa ben kulaklarınıza böyle fısıldasam da bütün bunlar böyle bitse. Yine başka bir genç kadından gelen, eşim madden ve manen yaptığı hiçbir şeyi benimle paylaşmıyor. Her tartışmamızda beni suçluyor. En son şöyle demiş, senin sosyal kabiliyetin yok. O yüzden seni bir yere götürmüyorum. O yüzden kimseyle görüşmüyoruz. Her fırsatta canımı yakıyor, kalbimi kırıyor. Güçlenip ayrılacağım. Şimdi bakın ne kadar kadınlar kısılmış kalmış. Şimdi bu olmasın istiyorum arkadaşlar. Bu nedenle anlatıyorum. Yani bir problemi şimdi ya çözersiniz. Bir problemi çözebiliyorsa çözülür. Çözülmüyorsa bırakır. Ama bu böyle bu sıkışma kalma hali. Bu sıkışma kalma halinden ne yapmam lazım? Şunu yap diyerek çıkamazsınız. Nasıl çıkarsınız biliyor musunuz arkadaşlar? Kendinize dönmeniz lazım. Bu ilişki masanızın üzerinde ya bu ilişki. Şu ilişkiyi bir masanızdan bir kaldırın. Önünüzü bir açın. Bir ferahlayın. Bırakın, bırakın her şeyi bir tarafa bırakın. Kendinize dönün bakın. Kendinizi onarmaya, kendinizi sevmeye, öğrenmeye ihtiyacınız var ve bir iç ses ve belli ki bir kırmızı çizgi bulmanız lazım. Bir kırmızı çizgi. Yani bunu tehdit ederek yapamazsınız. O kadınla görüşmeyeceksin, eve gelmeyeceksin. Eve bu saat 6'ya kadar eve girdin girdin, girmedin ben sana ne yapacağımı biliyorum. Seni boşayacağım, öyle yapacağım, böyle yapacağım, seni rezil edeceğim. Böyle olmaz arkadaşlar. Öncelikle yani odanda ne var? Odanda hala sevgilin var, kocan var, öbür kadın var, eşinin arkadaşları var, o var, bu var. Kendine dönme zamanı. Bu mesele yani iç ses dediğimiz şey sizin başta kendi içinizde neye katlanıp neye katlanmayacağınızı bilmenizdir. Neye hakkınız var, neye hakkınız yok. Bir şey söylemenize gerek kalmaz, bağırmanıza gerek kalmaz, tehdit etmenize de gerek kalmaz. Bir bakış, bakın sınırlar eğitimi ücretsiz, lütfen izleyin. Sınırlar, oynatma listeleri kısmına girin. Sınırlar eğitimi var. Her gün bir tane video ama zaman ayırın. Derse gider gibi. Gerekirse giyinin, hazırlanın, videonun başına geçin, defterinizi kaleminizi alın. Bütün enerjinize kendinizi verin. Hani belki bireysel birebir destek alacak durumunuz yoktur, vaktiniz yoktur ama günde yarım saat lütfen şu videoları izleyin ya. Her gün yarım saat izleyin. Sınırlar eğitimini tamamlayın.
Sonra kendinize dönün. Mesela çok mu öfkelisiniz? Bu öfkeyi halletmeniz lazım. Çok mu kendinizi ikinci planda hissediyorsunuz? Yani bir türlü eşinizin gözünde yani onun göz bebeği olmak istiyorsunuz, size değer versin istiyorsunuz ama bir bakıyorsunuz öncelikler sıralamasında yani siz onu bir numaraya hayatınızdaki en önemli şey olarak koymuşken onun hayatında 5. 6. önce işi, sonra annesi, sonra arkadaşları, diyorsunuz ki en son ben geliyorum. Bu duyguyla baş et. Bu duyguyu çözümlemeniz lazım. Öfkelisiniz büyük ihtimalle. Çünkü bizler çok fazla fedakarlık yapıp karşılığını alamadığımızda hele ilişkimiz için bu öfkenin altında yatanlar daha önceki, daha geçmiş yaş. Kendimize döneceğiz arkadaşlar, kendimize. İlişkiyle ilgili soru soruyorsunuz ya, onun için söylüyorum. Ben ne diyeyim şimdi? 5 aylık hamilelik. Yani üzülüyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Çocuğuna doğuracaksın, çocuğuna bakacaksın şu anda. Yani zaten yasal olarak aldırabiliyor olsan da ben 5 aylık çocuğu aldırma zaten. Niye aldıracaksın ki? Çocuk annenindir. Çocuk senin. Çocuğunu al, bak çocuğunu doğur. Ama bununla beraber kendimize döneceğiz arkadaşlar ve öyle bir enerji vereceğiz ki eşimiz, sevgilimiz, hayat arkadaşımız, partnerimiz bize baktığı anda bunu ona yapamam diyecek. Ama bunu bizim sen bana böyle yapamazsın, sen bana bunu nasıl yaparsın diye çığırtkanlıkla, şikayetle. Yoksa haklıyken haksız duruma düşüyoruz arkadaşlar. Haksızken haksız duruma düşüyoruz. Bak sevgili, bak çok güzel bir şarkı. Bak Ferhat Göçer çok güzel. Telif de yeriz diye şey yapamıyorum burada. Bak. Bak. Videoya bir şarkı armağan ederek bitiriyorum arkadaşlar. Bu kez en çok kendimi severim. En çok kendinizi sevin. En çok, en çok, en çok. Sakin olun. Kendinizi sevin. Müzik dinleyin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.